<sighs> Vay canına. Dışarısı çok güzel. Çok sakin, çok huzurlu, çok...
Geliyorum.
Çok Conrad'a uygun. Emma, dışarı geliyor musun?
Evet ama bunların hepsini giymek zorunda mıyım?
İnan bana, bunu isteyeceksin. Dışarısı çok soğuk. Gel hadi.
Oo, tamam. Tüm çimler nereye gitti?
Hepsi karla kaplandı. Bu harika, öyle değil mi?
Evet, kar çok yumuşak. Kar topları yapabilirsin. Zıplayan top. Ah. Ha? Neden zıplamadı ki?
Kar topları zıplamaz şapşal. Onlarla nasıl oynandığını sana gösterelim. Kar topu savaşı.
Kar topu savaşı. İyi nişan.
<laughs> Iskaladın.
<laughs> Ay. Oo. Çok hoş.
Her kar tanesi farklı ve eşsizdir. Tıpkı bizim gibi.
Yakaladım.
<laughs> Gel buraya. <laughs>
<laughs> Siz benim özel kar tanelerimsiniz.
Emma, gel bizimle oyna.
Kar tanelerime göz kulak ol ayıcık. Ben hemen döneceğim. Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs>
Oo! <laughs>
Kar tanelerim nerede?
Aa, kar tanelerin maalesef eridi.
Eridi mi? Ama onlara göz kulak olman gerekiyordu.
Oldum zaten. Var oldukları sürece çok özellerdi.
Ama onları sonsuza kadar saklamak istedim.
Aa, ama onları sonsuza dek tutsan özel olmazlardı ki.
Evet, olurlardı.
Dur sana ne demek istediğimi göstereyim. Hadi bakalım oyun oynayalım. Şimdi başlayalım.
Neden odama geldik?
Yatağına hiç onu çok sevdiğini söyledin mi?
Hayır.
Bunun sebebi her zaman odanda olması. Peki ya bir anda ortadan kaybolsa?
Ama ne? Ben nerede uyuyacağım? Odamı bu şekilde hiç sevmedim. Geri gel. Bir daha sakın bir yere gitme.
Ne demek istediğimi anladın mı?
Evet. Şimdi kar tanelerimi geri alabilir miyim?
<laughs> Amaç bu değildi ama. Hadi başka bir şey deneyelim. Senin olan şeyleri çok sevmelisin. Az olsa da fark etmez, çok olsa da. Büyük de olsa, küçük de olsa, kalplerimiz sevgiyle dolu her zaman. Olduğun kişiye minnettar ol. Geldiğimiz ve gittiğimiz yere işte böyle. Büyük de olsa, küçük de olsa, kalplerimiz sevgiyle dolu her zaman. Sevdiğimiz şeyler bir gün yok olursa, hazır olmasak da inanmak zorundayız onları ne kadar sevdiğimize. Her anın kıymetini bilmeliyiz. Hayat güzel. Senin olan şeyleri çok sevmelisin. Az olsa da fark etmez, çok olsa da. Büyük de olsa, küçük de olsa, kalplerimiz sevgiyle dolu her zaman. Kalplerimiz sevgiyle dolu her zaman. <laughs> Ne?
Seni çok ama çok seviyorum. Hiç gitme. Tamam mı?
<laughs> Asla Emma. Asla.